Hayırlı günler sevgili arkadaşlar, sevgili dostlarım, merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videoma başlamadan önce hepinize kanalımı açtığımdan bu yana destekleriniz için, yorumlarınız için e, çok çok teşekkür etmek istiyorum. E, benim için çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. E, iyi ki tanımışım e, diyorum arkadaşlar. E, bunu da söylemek istedim videoya başlamadan önce. Şimdi e, videoma geçmek istiyorum. Bugünkü videomun asıl konusu arkadaşlar Sempervivum. Semperim kendinden geçmiş durumda arkadaşlar. Ama ona geçmeden önce şöyle bir e, sukulentlerimin genel durumuna bir bakalım. E, sizlere bir göstereyim son hallerini, son durumlarını. E, bunlar yeni diktiğim sukulentler biliyorsunuz. E, beni izleyenler bilir. Bu baldim hala kendine gelemedi. E, yaklaşık bir dikeli e, saksısını değiştireli on on beş gün oldu. Ama ancak kendine gelmesi yavaş yavaş. Bakın şurada yaprağı kurumuş. E, bu dönemde alt yaprakları kuruyabiliyor. Şöyle hemen yanında Pecheveria Powder Puff olduğunu öğrendiğim e, sukulentim sağ olsun arkadaşlarım söylediler. Bu da gayet iyi durumda. Yine yeni e, aldıklarımdan, saksısını değiştirdiklerimden e, Springtime arkadaşlar bu da. Bunun çiçekleri çok hoşuma gidiyor. O yüzden almıştım bunu da. Şurada letizyalar. Bakın söylediğim gibi e, kö-, yeni kökler oluştururken alttaki yaprakları kuruyabiliyor. Buruşup kuruyabiliyor arkadaşlar. Ama yine de güzel görünüyorlar. Sabah ve akşam güneşi alıyor arkadaşlar bu balkonum. Öğlen yakıcı sıcağı güneşi almıyor. Burada Agovides'im arkadaşlar gayet büyüdü, gayet güzel oldu. Bakın buralarda da kuşların yaptığı izler, yemeye çalışmışlar ama olmamış. Burada da onun kardeşi var. Bir küçüğü, bir boy küçüğü. Ama gayet güzel görünüyorlar arkadaşlar. Yine burada bronzem.
Renkleri çok solgundu. Sadece bir tanesi böyle kırmızımsıydı. Öbürkülerde iki gündür, iki üç gündür akşamları serin oluyor bayağı. O yüzden sanırım renkleri pembeye dönmeye başladı. Burada Springtime, Springtime diyorum. Springtime yanındaki işte böyle diş, dil sürçmeleri olabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu e, Sedum Burrito arkadaşlar. Bakın yaprakları dolgun dolgun, tombiş tombiş ve bir sürü bebek geliyor alttan. İnşallah bu da böyle saksıyı dolduracaklar. Ve burada bir tane daha güzelliğim var. Ghostim. Bir bakalım Ghostim'e. Şu Ghostim'in güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Pıtır pıtır alttan bir sürü bebiş geliyor. Ve de bebişler bir bakın şöyle yanlardan da yaprak aralarından çok güzel bebişler geliyor. dört beş tane de yaprak aralarından dört beş tane böyle e, kök dibinden geliyor arkadaşlar. Burada da yine ismini bilmediğim bir sukulentim. Bu da bir bakın buradan bir tane bebiş veriyor. Çoğalıyor. Bu da gayet güzel çoğalmaya, büyümeye devam ediyor. Burada jelibonum, tombiş kızım. Çok tatlı, çok güzel ee, bir sukulent arkadaşlar. Çok severek almıştım. Bayağı da çoğalttım. Ee, çoğaltması, bakması gayet kolay ee, bir sukulent arkadaşlar. Sedum, jelibon, dam koruğu da deniyor. Hemen yanında tesbih sukulentim. Bakın o da artık saksıdan taşmaya hazırlanıyor. Yavaş yavaş uzamaya başladı kenarlardan. Bunlar önceki dalları. Bunlar da yeni sürgünler uzamaya başladı. Şimdi arkadaşlar gelelim Semperime. Semperim ben e, Denizli'ye giderken e, böyle yeni yeni büyümeye başlamıştı. üç haftalık bir süreç içinde gayet güzel büyümüş, coşmuş. Hatta size son e, çektiğim videoda göstermiştim arkadaşlar. Gayet durumu iyiydi. Fakat sonra bu hale aldı arkadaşlar semperim. Çünkü ben bir hata yaptım. Ben gelmeden bir gün önce kayınvalidem su vermiş. Ee, biz de yani hesapta olmayan bir e, dönüş yapmak zorunda kaldığımız için e, kaynanamın gelip su verdiğinden haberim yoktu. E, ben de geldim. Ertesi gün ben de suladım.
İlk günlerde belli değildi ama sonradan bakın kök çürümeleri olmaya başladı. Ee, aslında semper gayet dayanıklı e, bir sukulent türü ama demek ki bu kadar su vermeye de dayanamıyormuş. Diğer sukulentler gibi suyu da sevmiyormuş. Ee, su üstüne de sıcak olunca, bayağı sıcaktı o günler, bu hale geldi arkadaşlar. Hepsi de bakın tomurcuk tomurcuk çiçek açacak. Zaten bu e, semper çiçekleri e, açtıktan sonra ölüyor arkadaşlar. Sonra diple, e, dibindeki kök diplerindeki bebeklerle çoğalıyor. En azından git, e, gitti gitmek üzere ama en azından şu çiçeklerini bir görsem diye hiç dokunmadım, sulamadım da. Bakın böyle pembe pembe çiçek açacak. Ama bilmiyorum görebilir miyim? Dayanabilir mi bu çiçeklerini açmaya? E, kenarlarındaki bebeklerden arkadaşlar e, biraz kopardım. Zaten kopardım demeyeyim de tuttuğum yerden elimde kaldılar. Şunları da alacağım. Şu çiçek açmayan yavruları. Şurada bakın üç tane. Diğerleri zaten çiçek açtıktan sonra ölecek. Aldığım e, semperin yavrularını bakın buraya kuru bir toprağa diktim arkadaşlar. Alt dallarını temizledim. Videoyu çekmeyi unuttum. Tabii korktum hemen böyle çürüyecek e, diye. Bunlar da çürümesin diye. O anda video çekmeyi unuttum. E, ama alt dallarını temizledim. Zaten aralarında, e, dalların aralarında, alt dallarını diyorum, alt yapraklarını temizledim. Yaprakların aralarında havai kökler vardı. E, ben de temizledikten sonra güzelce böyle kuru bir toprağa diktim bu bebişleri. Ve henüz sulamadım. İki gün oldu yaklaşık bunları dikeli. E, biraz daha su vermeyeceğim. Ondan sonra yavaş yavaş su vermeye başlayacağım. Zaten e, gölge bir yere aldım. İç mekana aldım. İyice köklendikten sonra yavaş yavaş güneşe çıkaracağım. Bu semperlerden birkaç tane de bahçeme ekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, götürüp o yavrularından en azından bir iki tanesini de bahçeme ekmeyi düşünüyorum. Çünkü soğuğa e, gayet dayanıklı e, bir sukulent türü Sempervivumlar. E, ben de bir denemek istiyorum. Bakalım dış mekanda, bahçede nasıl olacak? Yaşayabilecek mi? En azından bir deneyip e, görmek istiyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi desteklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.